Merhaba değerli dinleyenler, ben Zehra Güngör. Gümüşhane Üniversitesi dördüncü sınıf harita mühendisliği öğrencisiyim. Bugün sizlere bir Ramsar sulak alanı olan Seyfe Gölü'nün zamansal değişiminin uzaktan algılama yöntemleri ile incelenmesi adlı çalışma hakkında bilgiler vereceğim. Çalışmamızın içeriğinde giriş ve amaç, çalışma alanı, kullanılan veriler, kullanılan yöntemler, uygulama ve bulgular ve sonuçlar olmak üzere altı ana başlık yer almaktadır. Ülkemizdeki tatlı ve tuzlu su kaynakları her geçen gün azalmaktadır. Buna karşın küresel ısınma, kentleşme, sanayileşme ve nüfus artışı doğal su kaynaklarına olan ihtiyacı her geçen gün artırmaktadır. Doğal su kaynaklarından biri olan göller, bulundukları çevrenin nem oranını yükselterek başta yağış ve sıcaklık olmak üzere yerel iklim elemanları üzerinde olumlu etki yaparlar. Bu nedenle göllerin zamana bağlı su değişimlerinin uzaktan algılama teknikleriyle incelenmesi, izlenmesi ve gerektiğinde tedbir alınması önem arz etmektedir. Çalışma alanımız ise Türkiye Ramsar Sözleşmesi'ne üye devletler arasındadır. Ramsar Sözleşmesi olarak adlandırılan Sulak Alanların Korunması Sözleşmesi, sulak alanların ve kaynaklarının korunması ve akıllıca kullanımı için ulusal eylem ve uluslararası işbirliği için çerçeve sağlar. Seyfe Gölü Türkiye'de bulunan on dört Ramsar sulak alanından bir tanesidir. Aynı zamanda Seyfe Gölü, Kırşehir'in otuz beş kilometre doğusunda bulunan sığ tektonik bir göl olup yaklaşık olarak on beş kilometre karelik bir alana sahiptir. Denizden yaklaşık bin seksen metre yükseklikte olan gölün bulunduğu Seyfe Ovası'nın tamamı yüz elli iki bin iki yüz hektardır. Seyfe Ovası'nın sınırları içerisinde göl alanı, geçici bataklık bölgesi ve tarım arazileri yer almaktadır. Gölün uzunluğu on kilometre, genişliği beş kilometre, çevresi ise yirmi altı kilometredir. Kullanılan veriler ise Ramsar sulak alanlarından Seyfe Gölü'nün zamansal değişiminin incelenmesinde Landsat uydu görüntüleri kullanılmıştır. Uydu görüntülerinin radyometrik ve geometrik düzeltmeleri yapılmış olarak U T M V G S seksen dört koordinat sistemi ve datumunda ücretsiz olarak temin edilmiştir. Çalışmada zamansal ve mevsimsel değişim incelemesi amaçlanmıştır. Bu sebeple temin edilen görüntülerin tarihleri çalışma amacı göz önüne alınarak belirlenmiştir. Toplam yedi adet görüntü ile çalışılmış olup bunların tarih dağılımı slaytta gözüken ilk tabloda gösterilmiştir. Kullanılan bantlara ait çözünürlük özellikleri ise aynı slaytta ikinci tabloda görülmektedir.
Kullanılan yöntemler kontrolsüz sınıflandırma yöntemi ve kontrolsüz sınıflandırma yönteminde izotata algoritması kullanılmıştır. Daha sonra doğruluk analizi için binomiyal örnekleme yöntemi ile rastgele örneklem sayısı belirlenmiştir ve daha sonra bant oranlama yöntemlerinde M N D V I kullanılarak su ile kaplı alanlar hakkında, N D C I ile ise tuz ile kaplı alanlar hakkında bilgiler elde edilmiştir. Kullanılan yöntemlerin ilki olan kontrolsüz sınıflandırma bahsetmek gerekirse, sınıflandırma bir karar verme yöntemi olarak kullanılır. Sınıflandırmanın temel amacı özellik uzayında aynı özellikleri gösteren nesnelerin aynı grup altında toplanarak görüntülerin üzerinde tematik harita üretme işlemidir. Uzaktan algılamada kontrollü ve kontrolsüz olmak üzere iki yaklaşım yöntemi vardır. Bu çalışmamızda kontrolsüz sınıflandırma yaklaşımı kullanılmıştır. Kontrolsüz sınıflandırmada ise izotata algoritması kullanılmıştır. Kontrolsüz sınıflandırma işleminin amacı çalışma bölgesi için spektral olarak ayrılabilir sınıfları, sınıfları belirlemektir. Bu çalışmada spektral sınıfların belirlenmesinin ardından bu sınıflar yüksek mekansal çözünürlüklü görüntüler kullanılarak incelenmiş ve karşılık geldikleri yeryüzü nesneleri belirlenmiştir. Sınıflandırma sonucunda üç adet sınıf elde edilmiştir. Bu sınıflar su varlığı, tuz ve diğer alanlar olarak adlandırılmıştır. Doğruluk analizi ise sınıflandırma işlemi ile üretilen tematik haritanın güvenilirliğinin belirlenmesi için her bir sınıfın doğruluğunun analiz edilmesi gereklidir. Tematik haritaların doğruluk değerlendirilmesi yapılırken kullanılan en yaygın yöntem hata matrislerinin analiz edilmesidir. Sınıflandırma sonuçlarının tematik doğruluğunun ifade edilebilmesi için hata matrisi kullanılarak genel doğruluk ve kappa istatistik değeri hesaplanmıştır. Doğruluk değerlendirilmesi sırasında rastgele nokta sayısının belirlenmesi için ise binomiyal örnekleme yöntemi kullanılmıştır. Binomiyal örnekleme yönteminden elde edilen sonuç üç yüz yirmi üç adet rastgele örnek sayısıdır. Bu rastgele toplam rastgele örnek sayısı sınıfların görüntüde kapladıkları alanlara göre dağıtılmıştır ve minimum yani alt limit örnek sayısında otuz seçilmiştir ve daha sonra hata matrisi ile kappa istatistik değerleri ve genel doğruluk değerleri okunmuştur.
Bant oranlama yöntemleri ise uzaktan algılama görüntülerinde farklı cisimlerin çeşitli sebeplerle benzer yansıtım özellikleri göstermesinden kaynaklanan karışık piksel problemini çözmek için birçok bilimsel çalışmada kullanılan yöntemlerden biri de aritmetik bant işlemleridir. Bu işlemler tek veya farklı kaynaklardan gelen görüntü bantlarının uygun matematiksel yöntemlerle yeni bir özellik uzayına dönüştürülmesi işlemidir. Bant oranlama yöntemi de aritmetik bant işlemleri içerisinde yaklaşımlardan biridir. Bu yöntemde spektral yansıtım eğrisinin eğilimlerindeki değişkenlik vurgulanır. Bu çalışmada Seyfe Gölü'nün zamansal ve mevsimsel değişimlerin belirlenebilmesi için farklı tematik sınıflara yönelik geliştirilmiş M N D V I ve N D C I bant oranlama yöntemleri kullanılmıştır. Elde edilen sonuçlar kontrolsüz sınıflandırma sonuçları ile karşılaştırılmıştır. Bu çalışmada su alanlarının belirlenmesi için modifiye edilmiş normalize edilmiş fark su indeksi yani M N D V I kullanılmıştır. Yöntemin eşitliği ilk şekilde görüldüğü gibidir. Yani yeşil eksi kısa dalga kızılötesi bir bölü yeşil artı kısa dalga kızılötesi bir bantlarından oluşmaktadır. Normalize edilmiş tuzluluk indeksi N D C I ise tuz kaplı alanları ortaya çıkarmak amacıyla geliştirilmiş ve yöntemin eşitliği diğer şekilde görüldüğü gibidir. Kullanılan bantlar ise kırmızı eksi yakın kızılötesi bölü kırmızı artı yakın kızılötesidir. Uygulama ve bulgularda şunlardan bahsedelim. Görüntüler kontrolsüz sınıflandırma ile su varlığı, tuz ve diğer alanlar olmak üzere üç sınıfa ayrılmış ve zamana bağlı olarak su varlığı ve tuz tematik sınıfında meydana gelen değişim ortaya çıkarılmıştır. Kontrolsüz sınıflandırma sonucu oluşan tematik haritalar şekilde görüldüğü gibidir. Şekilde mavi alanlar su, beyaz alanlar tuzu, gri renk ise diğer alanları ifade etmektedir. Slayttaki tabloda bin dokuz yüz seksen yedi, bin dokuz yüz doksan yedi, iki bin sekiz, Nisan iki bin on sekiz, Haziran iki bin on sekiz, Eylül iki bin on sekiz ve Aralık iki bin on sekiz tarihli görüntülerde sınıfların kapladıkları alanlar yüzde dağılım olarak ifade edilmiştir. Su varlığı tematik sınıfının kapladığı alanların yıllara göre değişimi ilk tabloda, Verilmiştir ve bu tablo incelendiğinde seksen yedi yılından iki bin on sekiz yılına kadar geçen sürede su ile kaplı alanların yaklaşık dört bin yüz hektardan yaklaşık bin dokuz yüz hektara gerilediği belirlenmiştir. Çalışma alanı olarak belirlenen bölgenin tamamı için su ile kaplı alanların yaklaşık olarak yüzde ikiden yüzde bire gerilediği hesaplanmıştır. Diğer tabloda ise su varlığı tematik sınıfının kapladığı alanların mevsimsel değişimi verilmiştir. Tablo incelendiğinde en büyük alanın yaklaşık üç bin hektar ile Eylül ayında ve en küçük alanın yaklaşık bin beş yüz hektar ile Aralık ayında olduğu belirlenmiştir. Çalışma alanı olarak belirlenen bölgenin tamamı için su varlığı tematik sınıfı Nisan ayından Aralık ayına kadar geçen sürede en fazla yüzde bir nokta elli sekiz ve en az yüzde sıfır nokta yetmiş dokuz oranında bir alan kaplamıştır. Tuz tematik sınıfının kapladığı alanların yıllara göre değişimi ise ilk tabloda verilmiştir ve tablo incelendiğinde en büyük alanın yaklaşık on üç bin beş yüz hektardan bin dokuz yüz yılı için hesaplandığı ve en küçük alanın yaklaşık beş bin sekiz yüz hektar ile iki bin on sekiz yılı için hesaplandığı anlaşılmaktadır. Çalışma alanı olarak belirlenen bölgenin tamamı için yaklaşık yüzde yedi oranı ile en büyük alan doksan yedi tarihli görüntüde ve yaklaşık yüzde üç oranı ile en küçük alan iki bin on sekiz tarihli görüntüde hesaplanmıştır. Şey, e, slaytımızdaki ikinci tabloda ise tüm tuz tematik sınıfının kapladığı alanların mevsimsel değişimi verilmiştir. Ve bu tablo incelendiğinde ise en büyük alanın yaklaşık yedi bin yedi yüz hektar ile Nisan ayı için hesaplandığı görülmektedir. Haziran ve Eylül aylarında tuz ile kaplı alanlar yaklaşık beş bin yedi yüz hektar olarak hesaplanmıştır. Ancak Aralık ayında bu alan yaklaşık dört bin iki yüz hektara düşmüştür. Çalışma alanı olarak belirlenen bölgenin tamamı için yaklaşık yüzde dört oranıyla en büyük alan Nisan ayı görüntüsünde, en küçük alan yaklaşık yüzde iki oranıyla Aralık ayı görüntüsünde hesaplanmıştır. Çalışmada her bir görüntü için kappa istatistik katsayısı ve genel doğruluk oluşturulan hata matrisi ile hesaplanmış ve bu işlemin gerçekleştirilmesinde kullanılan rastgele nokta sayısı binomiyal örnekleme yöntemiyle belirlenmiştir. Bu şekilde hesaplanan toplam rastgele nokta sayısı üç yüz yirmi üçtür. Bu sayı sınıfların görüntü üzerinde kapladıkları alanlar oranında dağıtılmıştır. Ancak en düşük rastgele nokta sayısı otuz olarak kabul edilmiş ve bu değerin altında kalan değerler yükseltilmiştir.
Doğruluk analizi sonuçlarının tüm görüntüler için kabul edilebilirlik değerlerin üzerinde olduğu belirlenmiştir. Sınıflandırılmış görüntülere yapılan doğruluk analizi ile elde edilen kappa istatistik katsayısı ve genel doğruluk değerleri tabloda görüldüğü gibidir. Sınıflandırma işleminin ardından su varlığı ve tuz tematik sınıflarının daha kısa sürede belirlenebilirliğinin test edilmesi amacıyla bant oranlama yöntemlerinin uygulanmasına geçilmiştir. Bu amaçla su varlığı tematik sınıfı için M N D V I ve tuz tematik sınıfı için N D C I bant oranlama yöntemleri kullanılarak tematik haritalar oluşturulmuştur. Şekilde M N D V I haritaları ve tabloda bu bant oranlama yöntemine göre su varlığı tematik sınıfının kapladığı alanlar verilmiştir. Ve şekilde gözüken mavi alanlar su kaplı alanları, gri alanlar ise diğer alanları göstermektedir. Şekil ve tablo incelendiğinde seksen yedi yılından iki bin sekiz yılına kadar geçen sürede su varlığı tematik sınıfında azalma olduğu görülmektedir. iki bin on sekiz Nisan ve Haziran aylarında bir miktar artış gözlemle, gözlenmekte ve birbirine oldukça yakın değerler olduğu görülmektedir. Görüntülere ve tablodaki değerlere göre Eylül ayında su miktarında keskin bir düşüş ve Aralık ayında da yine keskin bir artış olduğu belirlenmiştir. Şekilde N D C I haritaları ve tabloda bu bant oranlama yöntemine göre tuz tematik sınıfının kapladığı alanlar verilmiştir. Her iki bant oranlama yöntemi için de uygulama ardından elde edilen sonuç görüntüsünde pozitif piksel değerlerinin ilgili tematik sınıfı temsil ettiği kabul edilmiş ve alanlar bu kabule göre hesaplanmıştır. Şekilde görülen sarı alanlar tuz kaplı alanları, gri alanlar ise diğer alanları ifade etmektedir. Şekil ve tablo incelendiğinde bin dokuz yüz seksen yedi yılından iki bin sekiz yılına kadar geçen sürede tuz tematik sınıfının kapladığı alanların arttığı ve iki bin on sekiz yılında tekrar azaldığı görülmüştür. iki bin on sekiz yılı mevsimsel değişimi değerlendirilecek olursa Nisan ayından Haziran ayına kadar geçen sürede bir miktar azalma gözlemlenmiş, ancak Eylül ayında ciddi bir düşüş söz konusu olmuştur. Ardından Aralık ayında tuz tematik sınıfının kapladığı alan tekrar artmıştır.
Çalışma içerisinde kalan su varlığı ve tuz tematik sınıflarına ait alanların belirlenmesi amacıyla bin dokuz yüz seksen yedi, bin dokuz yüz doksan yedi, iki bin sekiz, Nisan iki bin on sekiz, Haziran iki bin on sekiz, Eylül iki bin on sekiz ve Aralık iki bin on sekiz tarihli görüntülere iki ayrı görüntü işleme yöntemi uygulanmıştır. Bu yöntemler kontrolsüz sınıflandırma ve bant oranlama yöntemleridir. Her iki yöntemle bulunan sonuçların birbiriyle uyumu alansal karşılaştırma yapılarak analiz edilmiştir. Su tematik sınıfı ile kaplı alanların karşılaştırma sonuçları ilk tabloda ve tuz tematik sınıfı ile kaplı alanların karşılaştırma sonuçları ise ikinci tabloda verilmiştir. İlk tabloda verilen değerler incelendiğinde en yüksek örtüşme oranının bin dokuz yüz doksan yedi yılında olduğu belirlenmiştir. Nisan iki bin on sekiz ve Haziran iki bin on sekiz tarihli görüntüler ile iki farklı yöntem uygulaması sonucunda birbirine uyumlu olduğu söylenilebilecek değerler elde edilmiştir. bin dokuz yüz seksen yedi ve iki bin sekiz tarihli görüntülerde bu uyum azalmakla beraber en düşük örtüşme oranları Eylül iki bin on sekiz ve Aralık iki bin on sekiz tarihli görüntü sonuçlarındandır. Tablo iki incelendiğinde verilen değerler doğrultusunda bin dokuz yüz seksen yedi ve bin dokuz yüz doksan yedi tarihli görüntülerde en yüksek or-, örtüşme oranları elde edildiği görülmektedir. Haziran iki bin sekiz, Nisan iki bin on sekiz ve Haziran iki bin on sekiz tarihlerinde örtüşme oranı düşmekle beraber iki yöntemin en düşük örtüşme oranı yüzde bir ile Eylül iki bin on sekiz tarihli görüntüye aittir. Sonuç kısmı ise çalışma bulguları üç başlık altında değerlendirilebilir. Bunlardan birincisi sınıflandırma sonuçlarıdır. Sınıflandırma sonuçlarına göre su varlığı tematik sınıfı bin dokuz yüz seksen yedi yılından iki bin on sekiz yılına kadar doğrusal azalan bir trend göstermiştir. Buna göre su ile kaplı alanlar Haziran bin dokuz yüz seksen yedi tarihinden Haziran iki bin on sekiz tarihine kadar geçen sürede yaklaşık yüzde elli üç oranında azalmıştır. Sınıflandırma sonuçları mevsimsel olarak değerlendirildiğinde su varlığı tematik sınıfının Nisan ayından Eylül ayına kadar geçen sürede yüzde kırk dört arttığı ve Eylül ayından Aralık ayına kadar geçen sürede yüzde elli azaldığı belirlenmiştir. Benzer değerlendirmeler tuz tematik sınıfı için de yapılmıştır. Su tema-, tuz tematik sınıfının değişimi doğrusal bir trend göstermemektedir. Tuz tematik sınıfının kapladığı alanlarda Haziran bin dokuz yüz seksen yedi tarihinden Haziran bin dokuz yüz doksan yedi tarihine kadar geçen sürede yaklaşık yüzde altmış beş artma, Haziran bin dokuz yüz doksan yedi tarihinden Haziran iki bin sekiz tarihine kadar geçen sürede yaklaşık yüzde otuz azalma ve Haziran iki bin sekiz tarihinden Haziran iki bin on sekiz tarihine kadar geçen sürede de yine yaklaşık yüzde otuz azalma olduğu belirlenmiştir. Sınıflandırma sonuçları mevsimsel olarak değerlendirildiğinde Nisan ayından Aralık ayına doğru gidildiğinde tuz tematik sınıfının kapladığı alanlarda doğrusal bir azalma olduğu belirlenmiştir. Buna göre tuz ile kaplı alanlar Nisan on, Nisan iki bin on sekiz tarihinden Aralık iki bin on sekiz tarihine kadar geçen sürede yaklaşık yüzde kırk beş oranında azalmıştır. Sınıflandırma sonuçlarının doğruluğu kontrol edilmiş ve tüm görüntüler için yüzde doksanın üzerinde genel doğruluk değerleri hesaplanmıştır. Çalışmanın takip eden aşamasında su varlığı ve tuz tematik sınıflarının çalışma alanı içerisinde kapladığı alanları belirlemek amacıyla görüntülere bant oranlama yöntemleri uygulanmıştır. Bu işlem aranan tematik sınıfların çalışma alanı içerisinde daha basit ve kısa şekilde tespit edilmesi amacıyla gerçekleştirilmiştir. Su varlığı tematik sınıfının belirlenmesi için M N D V I ve tuz tematik sınıfının belirlenmesi için N D C I bant oranlama yöntemleri kullanılmıştır. Bulguların değerlendirildiği ikinci başlık bant oranlama yöntemleridir. Bant oranlama yöntemleri ile alanların belirlenmesinde sonuç görüntülerde pozitif değer olan alan pikseller kullanılmıştır. Herhangi bir farklı eşik değer belirlenmemiştir. M N D V I bant oranlama yöntemi sonuçlarına göre su tematik sınıfının kapladığı alanlarda Haziran bin dokuz yüz seksen yedi tarihinden Haziran bin dokuz yüz doksan yedi tarihine kadar geçen sürede yaklaşık yüzde kırk dört oranında azalma, Haziran bin dokuz yüz doksan yedi tarihinden Haziran iki bin sekiz tarihine kadar geçen sürede yaklaşık yüzde altmış bir oranında azalma ve Haziran iki bin sekiz tarihinden Haziran iki bin on sekiz tarihine kadar geçen sürede yaklaşık yüzde altmış dört oranında artma olduğu belirlenmiştir. Değişim mevsimsel olarak incelendiğinde su ile kaplı alanların Nisan ayından Eylül ayına kadar geçen sürede yaklaşık yüzde yetmiş beş oranında azaldığı ve Eylül ayından Aralık ayına kadar geçen sürede yaklaşık yüzde bin dört yüz yetmiş bir oranında arttığı belirlenmiştir. N D C I bant oranlama yöntemi sonuçlarına göre tuz tematik sınıfının kapladığı alanlarda Haziran bin dokuz yüz seksen yedi tarihinden Haziran bin dokuz yüz doksan yedi tarihine kadar geçen sürede yaklaşık yüzde elli iki oranında artma, Haziran bin dokuz yüz doksan yedi tarihinden Haziran iki bin sekiz tarihine kadar geçen sürede yaklaşık yüzde yüz yetmiş üç oranında artma ve Haziran iki bin sekiz tarihinden Haziran iki bin on sekiz tarihine kadar geçen sürede yaklaşık yüzde doksan altı oranında azalma olduğu belirlenmiştir. Değişim mevsimsel olarak incelendiğinde tuz ile kaplı alanların Nisan ayından Eylül ayına kadar geçen sürede yaklaşık yüzde doksan yedi oranında azaldığı ve Eylül ayından Aralık ayına kadar geçen sürede yaklaşık yüzde iki bin yedi yüz yirmi beş oranında arttığı belirlenmiştir. Çalışmanın en son aşamasında bant oranlama yöntemleriyle elde edilen sonuçlar sınıflandırma sonuçları ile karşılaştırılmıştır. Bulguların değerlendirildiği son iki başlık iki yöntemin sonuçlarının karşılaştırılmasıdır. Buna göre bazı görüntülerde oldukça yüksek, bazı görüntülerde ise oldukça düşük oranlarda olduğu görülmüştür. İki yöntemin sonuçları arasında herhangi bir uyum belirlenememiştir. Bunun sebebi çalışma kapsamında kullanılan iki uzaktan algılama yönteminin de kontrolsüz yaklaşımlar olması söylenebilir. Çalışma sonucu genel olarak değerlendirildiğinde sınıflandırma sonuçlarının doğruluk değerlendirilmesinin yapılmış olması sebebiyle daha güvenilir oldukları söylenebilir. Buna göre Seyfe Gölü sulak alanında su ile kaplı alanların giderek azaldığı belirlenmiştir. Çalışma sonuçlarının devam eden çalışmalar ile geliştirilebilmesi için bant oranlama yöntemleri ile elde edilen görüntülerden alanlar hesaplanırken yüksek mekansal çözünürlüklü görüntülerden faydalanarak eşik değerler belirlenmelidir. Sınıflandırma yönteminde ise öncelikle kontrollü sınıflandırma yaklaşımlarından yararlanılmalı ve çalışma spektroradyometri ölçmeleri ve arazi çalışmaları ile desteklenmelidir. İlginiz için teşekkür ederiz.